Yani çok güzel. Ben bunların hepsini kaç dakikada yiyeceğim? Challenge yapacağız. Hepsini tek başıma yiyeceğim. Herkese merhaba. Bugün evimizde KFC ve Popeyes'a rakip olacak güzellikte bir tavuk yapacağız. Çıtır çıtır olacak dışı. Ve pane harcı kullanmayacağız. Ekmek kırıntısı kullanmayacağız. Marinasyonuyla başlıyorum. Marinasyonu için soya sosu kullanacağım. Bu sefer pek gramaj kullanmayacağım. Hepsi göz kararı. Çünkü 3 kilo tavuğum olacak. Biraz daha ekleme yapabilirim belki. Soya sosu kullanacağım. Ketçap kullanacağım. Ketçabı biraz bol tuttum. Bunun nedeni de tuz var, kajun baharatı var, karabiber var. Soya sosu zaten tuzlu. Biraz tatlandırması için ekstradan fazla koydum. Tuz çok az zaten. Bu kadar kullanacağım. Kajun baharatımı bol koydum. Kajun baharatı da çok güzel bir aroma verecek tavuklara. Şöyle karabiber, bu kadar, o da çok az, bunu da kullanıyorum. Ve sarımsak tozum var. Sarımsak tozu da 2 yemek kaşığı kadar kullandım. Bunların hepsini karıştırıyorum. Bunun üstüne birazcık yağ alacağım. Ben zeytinyağı kullandım. Soya sosu yoksa elinizde bunun yerine tuzu biraz daha fazla kullanabilirsiniz. Ama aroması biraz daha farklı olur. Evet, sosum hazır. Marinasyon için bu kadar yeterli. Kıvamı da bu şu anda. Bütün tavuklarımı bunun içine koyup karıştıracağım ve yaklaşık yarım saat, bir saat bekleyecek bunun içinde. Tavuklarımı kesmeye geçiyorum. Evet, marinasyon sosumuzu hazırladık. Tavuklarımızı da bu şekilde alıp bunları ince ince keseceğiz. Bunların kalınlıkları şöyle göstereyim. Bir parmak boyunda olacak. Pişme açısından hepsini aynı boyda yapacağız ki bu şekilde. Hepsi bir parmak bir parmak olacak. Bunları kestiklerimi direkt sosumun içine atabilirim.
Kestiğim bütün tavukları marinasyon sosumun içine atıyorum. Bütün tavuklarımızı doğradık. Hepsini jülyen parmak boyunda kestik. Sosumuzun üstüne koydum. Şimdi bunları karıştıracağız. Bunlar yarım saat, bir saat marine olacaklar. Bunlar marine olurken ben diğer tavuklarıma geçeceğim. Elimde tavuk pirzolalarım var. Şunlardan. Bunları da kemiklerinden ayıracağım ve burger için kullanacağım. Aynı çıtırlıkta burgerin içinde de olacak. Tavuk restoranlarında yediğimiz küçük fingerlar gibi olacak bunlar da. Aynı şekilde dışı çıtır kaplı böyle. Bunlar şu anda tamam. Gayet güzel kokuyor. Şimdi pirzola tavuklarıma geçiyorum. Bu tavuk pirzolalarını da hamburgerlerimizin içine koyacağız. Çıtır tavuk burger yapacağız bunlarla. Bunun için gene aynı marine sosundan hazırladım. Bu tavuk pirzolaları sadece kemiklerinden ayıracağım. Bunları bir burgerlik olarak keseceğim. Şu derilerinden, yağlarından kurtuluyoruz tabii ki. Biraz incelteceğim. Bu derilerinin kalmasını istemiyorum. Bunlar çıtır harcın altında pek kalmayacak çünkü belli olmayacak. Bunları alabilirsiniz. Hatta saklayıp başka bir şeyde de kullanabilirsiniz bu derileri. Çıtır fırında bir şey yaptığınız zaman kullanılmak üzere ayırabilirsiniz. Pirzolanın iç tarafındaki etlerden, yağlardan da kurtulmamız gerekiyor. Evet. Bu şekilde sadece pirzola kemiğinden ayırdık. Hamburgerimizin içinde olacak tek parça. Bunu da sosa yatırıyoruz. Hepsini yapacağım gene. Hepsini yaptıktan sonra bekleyecek bunlar. Bunlar da yarım saat, bir saat arası falan bekleyecek. Bunları ayrı kapta yapmamın amacı da diğerlerine daha önce başlayacağım. Daha çabuk kızarıyorlar çünkü. Bunu en son yapacağım. Burgerlerimi hazırlayacağım. Evet, bütün tavuklarımızı hazırladık. Pirzola olanları kemiklerinden ayırdık. Bunlar da dinlenecek bir saat kadar. O arada bunlar da şimdi marine olacak, dinlenecekler. Ben de o sırada unumu hazırlayacağım. Geldik şimdi tavuğun üstündeki o çıtır katmanı yapmaya. Normal un kullanıyoruz buna. Şöyle sizin elinizde ne kadar tavuk olacak, ne kadar kullanacaksınız ona göre belirleyebilirsiniz. Bende toplam 3 kilo kadar tavuk var. Onun için ben biraz daha fazla kullanacağım bu unu. Yani göz kararı yapıyorum bunu. Siz dediğim gibi yani daha az varsa elinizde ona göre ayarlayabilirsiniz.
Bunun içine tuz koyacağım. Sarımsak tozu koyuyorum. Kırmızı toz biber, zerdeçal. Zerdeçalı özellikle rengi için daha çok kullanıyorum. Böyle altın rengi verecek. Ve kabartma tozu. Şöyle hepsini karıştırayım. Evet, bu karışımımız da hazır. Bunu da kenara alacağım. Bunun yanına bir kap su koyacağım sadece. Kızartma işlemine başlamak için marinasyonun bitmesini bekliyorum. Yaklaşık bir yarım saat 40 dakika kadar kaldı. Ondan sonra direkt kızartma işlemine başlayabilirim. Tavuklarımızın hepsi marine oldu. Bunları ilk önce un harcımıza alıyoruz. Bu şekilde. Üstünde sadece düz bir katman olacak. Topaklanma olmasını beklemiyoruz şu anda. Buradan suyun içine alıyoruz. Suya bıraktık. O su üstünde bir hamur katmanı oluşturacak. Yani 5 saniye falan beklesin böyle. Daha sonra çıkartıp tekrar unu alıyoruz. Burada olacak şey, şimdi göreceksiniz. Böyle orijinal markalardaki gibi topak topak olması. Bunu da kızgın yağ atacağız şimdi. Tavuklarımız paneledik. Harcı tamam. Yağım çok kızgın olmayacak bu. Tavuklar içi pişmesini istiyorum. Böyle ağır ateşte, yani en kısığın üstü olacak. Şöyle derin tenceremin içine bırakıyorum. Benim tavuklarım bir parmak boyunda olduğu için tahmini olarak 5-6 dakika ya da 7 dakika kadar rengine göre belirleyeceğiz onu. Olacaktır. İç sıcaklığı önemli. Bunlar 5-6 dakika içinde olacaklar. Ve diğerlerine geçeceğim ben. Evet, hepsi hazır. Bayağı bol kepçe yaptık gene. Cheddar'ları bol kullandım. Şu an daha cheddar eriyor hepsinde. Çok güzel oldu. Şöyle şimdi içini açıp şu ortadan bir keseyim. Bir de içi ne kadar pişmiş bir ona bakalım. İçi sulu sulu, suyu görüyorsunuz. Şu anda çok sıcak olduğu için biraz soğumasını bekleyeceğim. Şunlardan keselim. Şöyle. İçleri bembeyaz. Çok güzel. Yani kalamar beyazlığında hatta. Bunun tadına bakayım ben. Şöyle. Bayağı güzel. Buffalo sos. Artık burgeri deniyorum.
Çok güzel oldu. Bunların çıtırlığı zaten çok güzel oldu. Ben bunların hepsini kaç dakikada yiyeceğim challenge yapacağız. Evet, hepsini tek başıma yiyeceğim. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Bu tip videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlarda yazın. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere.